Merhaba arkadaşlar, The Best Games Hunger Games'in dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Ben Abdullah.
Benden Ömer.
Mehmet yok. Dal. Sen oraya, ben buraya. Sen gitme. Oraya gitme. Oraya gitme.
Hiçbir şey alamadım.
Dediğim yere gel. Sarmaşıklı mevzu yere gel. Geliyor mu?
Oğlum ortada adam kesiyorlar ya.
Ne güzel işte.
Ha ben de onlardan birisiydim biraz önce.
Bu ikimize de balta çıktı. Çok hoş. Oğlum bunlar chest, chestmiş. Geliyor mu?
Geliyorum sarmaşıkların oradan geliyorum, bekle beni.
Aynen yukarı gel.
Geniş sandıkmış ama hiç geniş sandık gibi gözükmüyor.
Hmm, buradaki de epikmiş.
Ha versene bana item ver. Ver hemen.
Al.
Al at.
Al. Al. Çok dikkatli ol.
Tamam.
Buradan bir tane epikliğin kralı olan bir chest'e gideceğiz. Ama düşmezsek.
Uy. Düşmedim, merak etme.
Ama düştüm sanmadım zaten.
Düşerim zaten, şey yapardım.
Bakayım.
Yok oğlum, böyle chest yok ya.
Sen öyle san.
Kandırıyorlar.
Şurada. Aa burada.
Of, nereye ineceğiz?
İğrenç! Bunun böyle çıkacağını hiç tahmin etmezdim bu chest.
Ne çıktı?
Öyle bir duruyor ki böyle bütün chestlerin üstünde.
Oha.
Aa mevzu var lan, gel dalak mı?
Nerede?
Aş aşağı.
Of, bence hiç sanmıyorum.
Ben bir yemek.
Taş kılıcı var. Adamın taş kılıcı var. Dalalım mı?
Aynen lan. Biz buradan atlasak daha çok canımız gider ama. O buraya çıkması imkansız.
Ama dur.
Buraya çıkılmıyor bizim geldiğimiz yoldan başka.
Aynen orayı da fazla bilmiyorlar.
Adam zaten fullendi.
Oha. Adam aşağıda.
Ama ok atarsa başka.
Adamın adamın ta, adamın tahta şeyi var. Dalalım mı?
Yok lan. Kapışıyor birisiyle.
Nasıl bir şey buradan nasıl ineceğiz biz aşağı?
Hı?
Nasıl ineceğiz?
Atlayacağız acı. Bence o adama dalalım.
Atlayacağız.
Çok az canı kaldı.
Az, hemen dalalım mı?
Abi atlarsak canımız gider.
Bir dakika hemen aşağı atlayalım. Hiç hiç adam yok.
Aa düştüm. Gel dalalım, atla. Dal dal.
Hadi aynen hadi.
Koş koş.
Ay.
Dur. Bekle, alırsak yaşadık.
Ne yapıyorsun oğlum? Adamı boostluyorsun ya.
Aa! Öldüm.
Hadi koş, adamın canı çok az.
Sen dal kanka, çok az canım kaldı. Geliyorum.
Adam geliyor yalnız.
Dikkat et, dikkat et.
Kaç kaç kaç.
Onun ayrı set kaç.
<laughs>
Öldürdü la onu okla. Demek ki bir kalp bir vuruşluk canı kalmış. Keşke öldürebilseydik.
Yalnız kaç ya.
Hı?
Anam.
Yalnız, oha, yalnız bir şey değil mi kaç?
Yok yok. Burada abi düşersen geçemiyorsun.
Çok kötü bir şey işte.
Ha, parkurlardan nefret ediyorum. Bir de parkurlarda çok noob'um. Ya bu ruh kumlardan da nefret ediyorum.
Hayır. Koşamam, koşmamanı sağlıyor.
Aynen pislik kayalar, kumlar. U boşaltmamışlar. Al.
Of hadi ver.
Al.
Vardı zaten bende bu.
Al. Olsun abi sen giy.
Olan şeyleri veriyorum oğlum mu?
Hmm, kılıç. Ve sana chest plate.
Dikkat et. Al hemen.
Hmm.
Oğlum sen demir dediği bir şey değil yani.
Hmm.
Anlamı ne ya?
Hmm. Buradan nereye gitsek anlamadım ki. Geri dönelim, buradan aşağı atlamak sıkıntı.
Hayır oğlum, burada ses var epic.
Hayır epik değil o, boşaltmışlardır her türlü onu, gel. Mal! Niye atladın?
<laughs> Hayır.
Lan tuzak lan ora, ne yaptın sen? Üstelik buradaki chest epik değil. Hmm, boşaltmamışlar.
Oha kömür var. Oha.
Oğlum burada chest var, gel.
Bana buraya yanlardan çıkman lazım. Nasıl çıkacağız?
Çekil. Çekil abi.
Niye açılmıyor?
Taş kılıç.
Bana hemen item ver. Adam var, adam var altta hemen. Gördün mü?
Dur dur ok atayım dur. Nerede?
Sandal. Ay.
Dikkat et.
Aşağıda adam, aşağıda adam var.
Ya karşıya geç, karşıya. Buradan gelemez.
Tamam. De yemeğim çok yeme yemeğim çok az benim.
Oo vurdum. Cobweb'e takıldım. Oh yeah.
Oha adam beni teke alıyor. Ölüyorum. Kaç kaç. Adam aynı anda.
Ne kaç, ben alacağım onu.
Abi ölme ama ya.
Ölmem abi. Aslında dalsak alırız. Adam da can kalmadı.
Oha şurada chest varmış.
Oğlum gel dalalım, adam da can kalmadı, yemin ediyorum o kadar vurdum ki. Gel.
Bir dakika.
Abi gel ya, adam canı doluyor.
Hadi dalalım.
Hmm, ortaya gitmiş.
Geldim hadi aynı anda koş.
Bir saniye bakayım.
Hadi.
Orta kaynıyor, herif kaynıyor. Oh oh. Mevzu var. Neredesin oğlum?
Çok tuhaf bir yere gittim.
Hmm, ya burada ne yapıyor? Gel gel gidelim, buradan gidelim.
Of.
O chest. Hmm, ok çıktı bana. Abi chest daha. Hmm. Bir şey çıktı. Hmm, hmm, chest bula bula. Hmm, hmm. Gel lan, sana bir sürü item'ım var. Gerçi verebileceğim bir şey yok aslında, her şeyimiz var.
At.
Oğlum bana yemek bulman lazım.
Ha bende var, gel. Ne yapıyorsun abi? Kasen var mı?
Kasem yok galiba.
Abi al, alıyor musun şu yemekleri?
Neredesin?
Atıyorum ben buraya. Bir sürü yemek attım, gel. Buradayım.
Abi heh. Oha.
Bu ye. Bu yemekleri alamayacaksın seni pislik. Aa, balığı mı bırak? Kasen var mı kasen?
Yok.
Olaydı şurada mushroom yapardık. Uf, adam var bir tane ortada.
Heh. Oğlum, oğlum canım çok az.
Taş kılıç buldum yerde. Al sana taş kılıç buldum.
Bana ver, bana ver.
Oley.
Oğlum ortada kavga ediyorlar.
Oğlum dalsak onlar kapıştıktan sonra dalarız.
Hiç girmeyelim. Ay sakın kaç. Kaç kaç.
Niye? Niye kaçıyoruz? Niye kaç?
Oha hiçbir şey göremiyorum yalnız.
Gel abi gidelim abi, niye kaçıyoruz? Bu mevzu buldum. Nereden açtın lan?
Neyi?
Aa burada tuzak var. Boş. Hı, gereksiz itemları lava atayım ben, çekil.
Bu nasıl tuzak var lan?
Bak burada lav var, kör müsün?
Oha adamlar geliyor. Kaç abi. Yukarı gel.
Neredesin? Beni bekle. Nasıl çıktın lan oraya?
Ben çıkarım. Aa şu yukarıda.
Kanka yardım et. Çıkamıyorum.
Abi noob olma ya.
Ee, bug yapayım mı? Hı, al sana bak.
Adam çok pis adam var.
Gel abi yukarı çıkalım.
Aşağıda adam var, alalım mı?
Hani nerede?
Full demir.
Hani? Hani lan?
Aşağıda, ortada.
Gel gel gidelim. Bir saniye, golden carrot yiyeceğim. Bir saniye beni bekle. Gel dalalım abi. Hmm, iki tane adam. Şuradakine dalalım sonra kaçalım.
Kaç.
Geliyor, kaç. Aa chest. Boş. Beni bekle. Gelmiyor ki zaten.
Arkada kalanım.
Canı çıksın. <laughs> Altta kalanın canı çıksın. Misali. Arkada kalanın canı çıksın.
Oha çok epik bir yer buldum.
Oğlum burası Hani lan?
Adam geldi. Alırız.
Alamayız abi. Full.
Alırız abi.
Ve alırız da senin nubluğuna kalmazsak alırız.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi alacağız hadi.
Ok atayım mı?
At.
Allah belanı, ok başa git.
Hadi gel şuradan dalalım.
Abi ya gitti adam.
Hadi hemen hadi.
İyi git hadi.
La ittin beni.
Ben de geldim oğlum. Ben seni itmesem inmeyecektin.
Atlardım.
Dalalım bence. Bence adam pusu kurdu abi buralarda.
Gel gel. O kadar noob değil. Aa dur şu yukarı çıkalım.
Aa, buradan gelmedik mi oğlum zaten?
Hadi abi. Hadi abi ya geç alttan.
Oğlum sesim çok az geliyor bazen ama neyse.
Benim mi?
Ha dur oğlum, adamlar ölüyor, of dur.
Abi hadi ya.
Adamlar birlikte savaş yapmıyorlar ki.
Bunlar tim ya bence.
Evet kaç.
Aa kaç tim çıktılar. Bence bize taktik yapıyorlardı. Geliyorlar.
Kaç abi.
Mal nereye düştü?
Abi kaç. Wow çok.
Ah düşüyordum lava.
<laughs>
Oğlum burada epic chest var.
Epic Chest'i ne yapalım abi ya. Oha, Epic Chest dediğin hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Çiğ tavuk. Niye almıyorum oğlum çiğ tavuk?
Çiğ tavuk oğlum çünkü. Çiğ tavuk.
Bulamayanlar var. Sen gelmeyeceksin, orada kal.
Minecraft'ta mı?
Sen gelmeyeceksin.
Oğlum altmış saniye kaldı.
Neye, deathmatch'e?
Hı hı.
Ne yapak?
Ölürsek de bu videoyu koyacaksın.
Ölürsek?
Bu videoyu koyacaksın.
O zaman kes beni be abi. <laughs> Şaka yap.
Kesin mi lan?
Şaka.
Kesin. Oha oha. Heh tamam.
Ne istiyorsun? Ha? Ok mu istiyorsun?
Keserim lan seni. Keserim.
Oğlum okumun, oltamın canını bitirdin oltam.
Demeç vurdu mu?
Demeç vurdu.
Heh.
Gel la kapışak.
Oha vurma. Hayır, çok az kalbim kaldı dur. Oh.
Oha yalana bak. Ne kadar yalancı bir çocuk oldun sen Numan. E, on saniye kaldı, hadi V S atalım.
Hadi. Tamam hadi hemen. Hadi. Oğlum adamlar var.
Ne?
Farkındaysan adamlar var.
Hmm. Ha bittik zaten, kesti.
Tamam. Oğlum, üç kişi var.
İçimiz dışımıza çıkacak. Trey Boyd.
Adam nerede?
Benim yanımdasın sen.
Sağ tarafta mı adam?
Ben ne bileyim. Yanına geliyorum. Adamlar burada.
Tek adam var oğlum. Aa tek.
Aa alırız.
Alalım.
Dal.
Oğlum bir dakika. Hemen canımı doldurayım.
Bayağı vurdum. İnanılmaz vurdum.
Bismillahirrahmanirrahim hadi. Hadi hemen dalalım.
Bir saniye bir saniye can dolduruyor. Koş.
Ben başka bir taraftan.
Okum bitti. Dur geri çekil.
Ölüyorum.
Vur. Vur. Allah yanıyor.
Ölme.
Ölmüyorum ölmüyorum. Allah'ın izniyle ölmeyeceğim. Bak.
O adam Golden Apple dedi ya.
Ya sıçtık. Ölme lan. Oh. Kanka okum yok.
Oğlum adamı almamız daha aynı anda dalsak gene alamayız.
Gene alamayacağız, gene alamayacağız. Kaç bence kaç. Ben can dolduracağım. Kaç abi.
Oha. Nubistan. Hadi alabilirsin.
Anam bacın yanında. Oha kesmiş.
Oha. Ama çok iyi bir videoydu.
Bir videoda bu kadardı. Lanet olası videodan görüşmek üzere.